Meral Hanım'ın bir cevabını izleyelim. İzmir'de bu e, Erdoğan'ın teklifini karşıladı e, ve e, Meral Hanım daha sonra kameraların karşısına geçti.
Geleceğinin e, heba edildiği, ortaya sürüldüğü bir kumar masasında hiç olmadık, bundan sonra da olmayız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok kısa bir açıklama yaptı. Bu kumar masası ne demek? Ben anlamadım.
Şimdi e, az önceki sorunuza bir parça e, şey vereyim, cevap vereyim, tamamı değil ama ilginçtir, sizin ankette sorduğunuz soruların aynısını e, Sayın Akşener bana sordu. Niye yapmış olabilir dedi.
Hı.
Ben de açıkçası aynı şeyi söyledim, kaybetme korkusu. Dolayısıyla anketinizde aynı soruyu e, Sayın Akşener bana da sordu.
<laughs> Ama cevap belli ya. Yani. Peki e, son yine sonlardan gidelim. Sonlardan gidelim. E, e, kumar masası anlamı ne kumar masasının derken kumar masası. Ben ona bir anlam yükleyemedim. Kumar masası.
Şöyle, şöyle e, aslında Erdoğan Türkiye'nin geleceğiyle kumar oynuyor. Bu çok net.
Heh.
Yani ekonomide yaşananlar, alınan riskler, dış politikada yaşananlar ve alınan riskler Türkiye'nin istikbalini büyük ölçüde gerçekten tehdit ediyor ve bunu bir kumar olarak e, algılıyoruz biz parti olarak.
Hı.
Sebebi de şu, şu anda Erdoğan'ın attığı adımların önemli bir kısmı seçime dönük ve e, kendi partisinin ya da iktidarının devamına dönük adımlar. E, bu, bu açıdan da zaten ekonomide de dış politikada çok riskli adımlar atıyor. Bu bana göre Türkiye'nin istikbalini e, kumar masasına koymaktır. Zaten e, Sayın Akşener de bunu e, deklare etti.
Çok teşekkür ederim. Böyle net konuşan insanları çok da seviyorum. Böyle çok da uzun uzun cümleler.
Ben cerrahım Fatih Bey. Yani bize, bize e, çok net olmak zorunda.
Evet, evet. Sizin o netliğinizi seviyorum. Gelen mesajlarda Suriye politikası, e, e, Suriye politikası ne olur diyenler var. Ondan sonra bilinmezlik korkusu diyenler var. Kumar masasından kastı Erdoğan'ın blöf yaptığını kastediyor diyenler var. E, peki şu soruyu da sorayım. E, Ahmet Kaya'nın cenazesi Paris'te. Onu getirebiliriz ailesi isterse dedi. Bunu da ben bir manevra olarak görüyorum aslında. Siz nasıl görüyorsunuz bunu?
Yok, yine kaybetme korkusu.
Efendim anlamadım.
Yine kaybetme korkusu.
Hmm. Peki e, bu korkuyla...
Erdoğan'ın son altı aydır Fatih Bey ve bundan sonra atacağı bütün adımlar, bütün siyasi hamleler ve manevralar samimiyetten uzak, sadece ve sadece iktidarını devam ettirmeye yönük, dönük adımlar olacaktır.
Evet.
Dolayısıyla ben e, Ahmet Kaya konusunda da samimi olduğunu asla inanmıyorum.
H D P konusunda İYİ Parti'nin yaklaşımı ne? Bir İYİ Parti'nin yaklaşımı, bir de sizin yaklaşımınızı da merak ediyorum. İYİ Parti'yi altılı masa veya İYİ Parti, daha doğrusu H D P'yi İYİ Parti sanki cüzzamlı bir parti gibiymiş görüyor. Benim gözümde öyle. İYİ Parti, H D P hani mecliste olan, e, evet fikirleri tartışılabilir, hoşlanmayabilirsiniz ama sanki bir araya gelmek istemiyorsunuz gibi, H D P ile görünmek istemiyorsunuz gibi bir intiba var. Neden böyle yapıyorsunuz?
Şimdi bakın, e, H D P bir parti, legal olarak parlamentoya girmiş bir parti. İYİ Parti de Türkiye'nin önemli partilerinden bir tanesi.
Evet.
Parlamentonun e, komisyonlarında, parlamentonun genel kurul salonunda veya kulislerde milletvekilleri zaman zaman bir araya geliyorlar, tartışıyorlar, görüşüyorlar. Dolayısıyla niye bir araya gelmiyorsunuz sorusuna cevap zaten legal ortamda ve olması gereken ortamda partiler bir araya gelip tartışıyorlar ve konuşuyorlar. İlla ve illa dışarıda e, bir pazarlık yapmayı e, çok da gerekli görmüyoruz şu aşamada. H D P...
Siz bir araya gelmekten korkuyor musunuz, korkmuyor musunuz? H D P ile anılmaktan çekiniyor musunuz?
Hayır. Hayır. Bakın biz İYİ Parti olarak hiçbir şeyden korkmuyoruz. Son derece açık, net bir partiyiz. Programı bellidir, duruşu bellidir, kimliği bellidir, kadroları bellidir, hayalleri bellidir ve Türkiye adına yapmak istediği şeyler bellidir. Ve hiç kimseden korkusu yoktur. Hem İYİ Parti'nin kurumsal olarak kendisinin, hem liderinin hem de üyelerinin.
Şimdi neden sordum biliyor musunuz? Sizce bu seçimde kilit parti kim? Önce bu soruya bir cevap verir misiniz lütfen?
Şimdi bakın, bu kilit parti sorusunun cevabı henüz yok. Ee, aslında altılı masanın şu anda performansına ve geldiği noktaya bakarsanız altılı masa şu anda e, ipi göğüsleyecek e, bir yapı.
Hı.
Şimdi şöyle bir hava estiriliyor Fatih Bey.
Evet.
Yani e, H D P kime temayül ederse, kiminle beraber hareket ederse ipi o göğüsleyecek şeklinde İYİ Par- H D P'yi bir kilit parti konumuna koyanlar var.
Hı. Evet.
Gerçek anketler bunu yansıtmıyor. Bu bir. İkincisi, Türkiye'nin kaderini H D P belirlemeyecek. Türkiye'nin kaderini millet belirleyecek. Sandık milletin önüne konacak ve millet kendi kaderini tayin edecek.
Hı hı.
Şimdi e, H D P'nin de bu, bu pozisyonda yani e, bütün Kürtlerin sanki partisiymiş gibi, bütün Kürtlere nüfuz eden, onları kontrol altında tutan bir partiymiş gibi biz nereye gidersek Türkiye'nin kaderini o kadro belirleyecek havasını estirmesi de doğru değil. Bakın, altını net olarak çizmek istediğim bir şey var. Benim çok sayıda Kürt dostum var ve e, çok iyi arkadaşlık yapıyorum Kürtlerle. Özellikle Londra'da çok sayıda Kürt arkadaşım var.
Evet.
Türkiye'de de keza yakın dostluklarım var. E, onlar şunu diyorlar. H D P eğer Erdoğan'ı destekleme kararı alırsa biz H D P'ye oy vermeyeceğiz. Bunun içinde H D P'li insanlar da var.
Hı.
Dolayısıyla H D P'nin şu anlayıştan artık vazgeçmesi lazım. Biz bütün Kürtlerin üzerinde nüfus sahibiyiz. Biz kime işaret edersek e, Kürtler ona oy verirler. Kürtler kimsenin marabası değil. Kürtler irade sahibi ve onlar sandığa gidip kendi kaderlerini tayin edecek oyu atma kudretine ve kabiliyetine sahip insanlar.
Hı hı. Peki olay neden sordum biliyor musunuz?
Meseleye böyle bak.
MAK'ın bir anketi var. Önceki gün paylaştığı. Yani şu anda yüzde yedi nokta sekizlik bir H D P oyu var. Aslında o da masanızda olsa, altılı masada olsa çok daha rahat bir şekilde belki de rahat kazanacaksınız. Şu anda pamuk ipliğine bağlı gidip gelen bir anketten bahsediyoruz. İşte o yüzden soruyorum ben o masada neden H D P yok diye.
Şimdi altılı masanın tabii e, konfigürasyonunu altılı masa birlikte karar verir. Benim buna bir yorum yapma şansım yok.
Evet. Doğru.
Ancak e, İYİ Parti'nin H D P ile ilgili e, tutumu da ortada. Yani H D P'yi Kürtlerin tamamının temsilcisi olarak görmüyoruz. H D P'ye kategorik olarak bir e, düşmanlığımız yok. H D P'yi asla kriminalize etmiyoruz.
Anladım.
Bunun da altını çizeyim. Bakın e, H D P ile ilgili M H P'nin de A K P'nin de söyledikleri ortada. Terör örgütü eşittir, P K K eşittir H D P diyen hem M H P'dir hem de A K P'dir. H D P'yi kapatmak isteyen de yine A K P ve M H P'dir. Yani Anayasa Mahkemesi'ne H D P'nin kapatılma dosyasını götürenler de onlardır. Yine anayasayı değiştirmek için H D P'ye gidenler de onlardır. Bizim burada eleştirdiğimiz iki yüzlü siyaset Fatih Bey.
Evet, <chuckles> o çok fazla yapılıyor.
Tartıştığımız o.
Peki, şuradan son H D P ile ilgili şu soruyu sorayım o zaman size.
Evet. Buyurun.
Ee, Anayasa Mahkemesi H D P'yi kapat, ya, kap-, kapatma kararı çıkar mı? Siyaseti okuyan bir insansınız. Seçime de gidiyoruz şu anda.
Bakın hem Anayasa Mahkemesi'nden H D P ile ilgili karar süreci hem de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yasaklanmasıyla ilgili süreç şu anda tamamen bir siyasi süreçtir.
Heh.
Konjüktüre göre, konjüktüre göre siyasi iradenin de nüfuzunda ve gölgesinde alınacak bir karardır bu. Şu anda A K P ve onun başındaki e, lideri Erdoğan oyun kuramıyor Fatih Bey. Bakın yirmi yıldır Türk siyasetini domine eden bir karakter. yirmi yıldır eline geçirdiği devlet gücü ve siyasi iradeyle oyun kurup sevk ve idareyi becerebilen Erdoğan artık bunu yapamıyor. Bu kapasitesi kalmadı. Kalmadığı için de şu anda bütün tuşlara birden basıyor ve gitgeller yaşıyor, zigzaklar yaşıyor.
Evet.
Bir gün H D P ile masaya oturuyor, erte-, ertesi gün İYİ Parti'ye hakaret ediyor. Bu yetmiyor, İYİ Parti millidir, gelin bize diyor. Erdoğan aslında şu anda bir hayal dünyasında yaşıyor. Bir çıkmazda, bir çaresizlik içerisinde seçimi kaybettiğini gördü ve bunun için kendi de aslında kontrol edemediği seri halde hatalar ve manevralar yapıyor.
Hı.